Doğukent'e başlıyoruz. İş sağlık.
Mezarın kapısında seni gördüm şeyde.
İlçemizin sokaklarını, caddelerini karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Tevfik Kadıoğlu Bulvarı'ndaki esnaf arkadaşlarımızın halini hatırını soruyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz. Sorunlarını, problemlerini dinliyoruz. Bu depremin vermiş olduğu yaraları özellikle bu cadde üzerindeki esnafların attığını gördüm. Esnafların hareketli bir ticaret hacminin olduklarını gördüm. Bu bizi memnun etti. Bu e, Dulkadiroğlu'muzun çok kısa zamanda toparlanacağının da işaretidir. İnşallah, İnşallah. Bu geriye kalan bu kırk kırk beş günlük zaman içerisinde de yoğun bir şekilde vatandaşlarımızı dinleyerek, hasbihal ederek bu e, seçim sürecini noktalandırıp onların destekleriyle Dulkadiroğlu'muza hizmet etmeye devam edeceğiz. E, tüm esnaf arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Bize, partimize, Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Fırat Görgel Başkanımıza göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı Allah razı olsun. Kooperatif alanındaki üç bin iki yüz konutun aynı anda başlanması ve buranın rezerv alanı ilan edilerek TOKİ tarafından yapılması kararlaştırıldı. Yani şu anda Doğukent'teki üç bin iki yüz konuta yakın zamanda başlanıp takribi bu toplu konutlar biliyorsunuz bir yıl içerisinde tamamlanıyor. Ve Doğukent'i kısa zaman içerisinde inşallah bu konutları bitirmiş olacaklar. Bizim temennimiz aynı yöntemle Güneş evlerinde yapılması. Çünkü Doğukent ve Güneş evlerinin ayağa kalkması demek, Dulkadiroğlu'nun ayağa kalkması demek. İnşallah girişimlerimiz devam edecek. Aynı tasarrufu inşallah Güneş evleri içinde bekleyeceğiz.
Yerel seçimlerimize hızlıca yaklaşmaktayız. Bugün de Tevfik Kadıoğlu Bulvarı'ndayız. Çok şükür halkımızın teveccühü çok güzel. Heyecanları bizi de heyecanlandırdı. Gerçekten gün geçtikçe bu moral motivasyonumuz da hızlıca daha da çok artıyor. Halkımız inansın ki inşallah otuz bir Mart'tan sonraki seçimlerimizde hem Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Fırat Görgel'le hem Dulkadiroğlu Belediye Başkan adayımız Necati Okay'la daha güzel günler göreceğiz. Daha güzel hizmetler edeceğiz. Herkes bize inansın. Dua ve desteklerini bekliyoruz inşallah. Teşekkür
Cumhurbaşkanımızın torunu onlar.